Bugün artık e, YouTube'da kanalımda sizlerden talep sorusunda bulundum. Hangi konuları merak ediyorsunuz, neleri çekelim diye. Öfke enerjisi, nefret enerjisi, eril dişilin şu anda kozmikteki durumu, maddi yani bolluk enerjisi, bolluğu nasıl çekeriz, nasıl hayal kurarız, nasıl imgeleme yaparız gibi konulara geldi konu. E, zaten e, biliyorsunuz hani kendi çapında gözlem yapan, öğrendiklerini, bildiklerini, deneyimlerini aktararak sizlerle paylaşan bir insanım. <laughs> Dolayısıyla eski videolarımla beraber bağlantılı bir şekilde burada da sizlere eril ve dişil enerjiler üzerinden konuları açmaya karar verdim bu videomda. İlişkiler videosu bölüm on olsun. E, ilişkiler bölümüne birazcık ara vermiştik. Numerolojiye girmiştik. Arkadaşlar her şeyden önce ilk söylemek istediğim şey iki bin yirmi iki enerjisi gerçekten dönüştürücü bir enerji. Erillerin, dişillerin, eril enerjinin blokajları, dişil enerjinin blokajları artık mecburen ilerlemek zorunda olduğumuz bir serüvendeyiz. Köprüdeyiz aslında. Hani bunlara birçok farklı tabir eklenebilir. Kıyam etmekteyiz, dönüşmekteyiz, e, köprüdeyiz. Hani bilirsiniz, e, dini mercelerde bahsedilen köprü gibi hayal edebiliriz bunu birazcık. E, çoğu insan yalnızlıkla sınanıyor. Yalnız kalmak zorunda kalıyor ilişkiler anlamında. Ve yalnız kalamadıkları için de aşırı derecede birbirine salça olma durumu var. Hani ben böyle birazcık jenerasyonlardan da bahsedeceğim. Bizim jenerasyonumuzda, bu jenerasyonda birazcık durum salçalık, salça olmak haline geldi. Özgürlük enerjisine geçtiğimiz anda en içsel hayvani içgüdülerin ortaya çıktığı bir çağı yaşadık. Aldatmalar girdi, aldatılmalar girdi. Ee, sadece günübirlik ilişkiler devreye girdi. Ama aslında ben burada şu noktaya değinmek istiyorum. Esasen ne kadar mutsuz hissediyor herkes. Ben bunu çok insanla konuştum. Kendim kesinlikle aşk insanıyım. Gönül ismiyle dünyaya gelmişim. Her şeyden öteye aşka inanan, aşka itibar eden, birebir e, ilişkilerde daha ulvi duygulara gidilme e, durumunu çok iyi içinde hisseden, idrak eden bir kişiydim her zaman. Dişil de bir form olduğum için. E, ama tekamül öyle bir e, durumdur ki Siz her ne kadar zihninizde kendinizi nasıl imgeliyorsanız imgeleyin, nasıl olduğunuzu düşünüyorsanız düşünün. Enerji çekim yasası farklı çalışıyor. Bunları zaten vakıfsınız. Benim kanalımda izleyen arkadaşlarım, dostlarım zaten bu konulara vakıflar. Olmayanlar da hızlıca araştırma sürecindeler. Zaten neysen onu çekiyorsun. Eğer içindeki canavarla, içindeki hayvani içgüdülerle yüzleşerek bunun içinden geçme evrelerindeysen mecbur kalıyorsun bunları yaşayıp deneyime dökmek ve tamamen enerjisel boyutta geride bırakmaya. Biraz bu konuyu açayım sizlere. Ee, enerjisel boyutta geride bırakmak nedir? Ee, içinden geçmek nedir? O durumun içinden geçmek nedir? Ee, kendi deneyimlerimde ben bunu yaşadım sevgili arkadaşlarım. Gayet şeffaf anlatıyorum her şeyi. Başlıyorum <laughs> kendi deneyimlerimden diyerek konuya girmeye. Arkadaşlar, tekamül evrelerine geldiğimizde karmik dönem diye bahsettiğimiz durumda narsist aynalar, narsistik durumlar, şiddet içeren durumlar, e bir anda canavarlaşan insanlar ya da bizim bir anda bir canavara dönüştüğümüz deneyimiyle yüzleştik değil mi? Yani karşındaki insanın o bakışlarından, o enerjisinden çıkan canavarsı enerji çağımızda cinayetlere kadar vardı. Hani hepsini gördük, konuşuyoruz da burada. O canavar nereden çıkıyor onu konuşalım ve biz içimizde sakladığımız bu canavarın yansımasını nasıl fark ede- fark edebiliriz? Aslında bana sorduğunuz soruların çoğunun toplamı bu demek. Karmadan nasıl kurtulabilirim? Karmayı nasıl geride bırakabilirim? Öncelikle e, karmik döneme ait yine bir ipucu vereyim size bu noktada. Senin de içinde bir canavar var. Aynı narsist senin de içinde. Sen belki onu hayata geçiriyorsun, belki geçirmiyorsun. Ama uygun koşullar oluştuğunda illaki hayata geçirirsin. Öncelikle bunu kabul etmen lazım. Aynı potansiyel bende de var. Uygun koşullar olsa ben de aynısını yapabilirim. Bir de ikinci bir hali vardır bu durumun. Suçlama enerjisi arkadaşlar. Nefsi dönemlerde, karmik dönemlerde suçlama enerjisi karşınızdaki insanı çileden çıkartır.
Siz de çok fazlasıyla suçlandığınızda aşırı kızarsınız ya, hani öfkelenirsiniz. Ee, o da ikinci çakra alanımızda suçluluk duygusuyla ilgili dönüşümlerimiz tamamlanmadığı dönemdir bu da. Suçlu hissetmek, suçlu aramak, karşındakini suçlamak, zan altında bırakmak, onun yüzünden mutsuz olduğun sorumluluğunu ona yüklemek gibi durumlar hep karmik dönemde had safhada yaşanır. Bunu kimse inkar edemez. Eğer bir ilişkide çatışma varsa, sorun varsa, siz susuyorsanız bile e, yaydığınız enerjiyle, zihninizden geçenlerle ya da aldığınız tavırla karşınızdaki kişinin suçlu olduğunu yayıyorsanız, karşınızdaki kişi canavara dönüşür. Neden siz böyle bir canavar çekiyorsunuz? Suçlama potansiyelinizden dolayı. Alın size bir kısa yol. Eğer karşınızdakini suçlama potansiyelindeyseniz bu demektir ki yaşadıklarınızın sorumluluklarını henüz almadınız. Aynalık yasası şunu söyler: ne çekiyorsam bendendir. Kendi yansımamdır. Yoksa gelmez. Bu büyük bir iman, büyük bir inanç sonucunda kabul edilebilecek bir durumdur. Ta ki o imana, o inanca gelelim, acıya da doymak, o karmik sancılara da doymak gerekiyor. İnsanız, beşeri bir nefs sahibiyiz sonuçta. Ee, insan suçu kendinde bulmak istemez. Bu canavar evresi, içimizdeki canavarın yansıması bazen saldırgan olabilir. Genelde erillerde saldırgan, dışa dönük oluyor. Dişillerde de içe dönük oluyor. Pasif agresif oluyor bu canavar. Yani mazluma yatıyorsunuz. Ondan sonra da çağımızın bir lafı çıktı işte, mazlumlar. Mazlum diye bir şey yok arkadaşlar. Herkes eşittir. Kesinlikle bunu bir aynayı şöyle kendimize çevirip bakma zamanı. Eğer birini suçluyorsanız, annenizi, babanızı, dönemi, politikacıları, onu, bunu, her şeyi suçluyorsanız Tanrı'yı suçluyorsunuz anlamına gelir. Bakın çok büyük konuştum. <laughs> Tanrı'nın sistemini suçluyorsunuz anlamına gelir. Suçlama enerjisini bir kenara bırakmayı seçin. E, hayatınızdaki en zorlu, en kötü dönemlerde e, birçok deneyimleri edindiğinizi hatırlayın. Bu içimizdeki narsistin dönüşmesi, e, kısa yolu bu. Suçlamaktan vazgeçmek ve dönüşümün sorumluluğunu almaktır bunun ilacı. O dönüşümün sorumluluğunu almanın yollarını da ben ilişkiler bölümleri başlangıcından beridir ya da kanalımda hep eski videolarda verdim.
E, sorumluluk almak, kendi ayaklarının üzerinde durmak, önce o güvenli alandan çıkmak gibi gibi. Biraz ara verdiğim için ilişkiler konularına, araya numeroloji girdiği için şu an tekrardan toparlamaya girdim. E, erilin ve dişilin günceldeki durumu e, gibi bir e, talep geldi. Biraz daha onun üzerinden tabii ki gitmek istedim. Çünkü aynalık en yoğun ilişkilerde. Bizim kendi eril halimiz, kendi dişil halimiz, kendi zihin durumumuz, kendi duygu durumumuz, kendi öfkelerimiz, kendi kaygılarımız ilişkilerde dümdüz karşımızdalar zaten. Yaşadığımız şeyin sorumluluğunu almak üzerine gideceğim ve bu konuları da biraz daha açacağım. İçimizdeki o narsist canavar, o ego, o doymayan, o asla ben mükemmelim diye düşünen temelde e, o küçük içimizde küçük canavarın yansımalarını yaşarken karmik durumların içinde oluyoruz. Açacağım hepsini, merak etmeyin. İkinci bir üst evresinde de şu dönemde gene çok yoğun yaşanan konu da hayvani içgüdüler. Ben biraz bu videoyu ona bağlamak istiyorum. Cinsel içgüdüler, arzular, doyumsuzluk, hem çok tatlı, çok coşkulu, hem çok sevimli olan ama aslında çok hayvani görünen içimizdeki o içgüdüsel itilimlere değinmek istiyorum birazcık. Ee, arkadaşlar, erillerin ve dişillerin rollerini anlattım. Enerjinin, eril enerjinin bir e, rolü, misyonu vardı. Dişil enerjinin bir rolü, misyonu vardı. Ama bu video kapsamında şunları ben hatırlatmak istiyorum. Bana bunu hatırlatma içgüdüsü geldi. Ee, biz beşeriz, insanız. Ama hayvan köklerden gelen bir insanız. Hayvani köklerin de altında, e, derinlerde e, bu az önce bahsettiğim narsistik, e, canavarsı tarafımız da var. Bunları tabii ki gelen sorular çerçevesinde detaylandırırım. Kendi deneyimlerimi de anlatırım. Ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Biz önce içimizdeki canavarı, o nefsi ehlilleştirerek, sonrasında bedenimizin e, hayvani tarafıyla da yüzleşerek, biraz cinsel, e, onun üzerine beşer durumlarla, hani en olmak, üst olmak, ben olmak, kendini aramakla, hani beşer durumlar dediğimiz durumlarla da yüzleşip, Biraz daha burada Tanrı'nın gözü olarak dünyaya götürülen, gönderilen, e, ne kadar canavar, hayvan, insan karmi, karması olan bir varlık da olsak içimizde bir melek, bir tanrı potansiyeliyle de dünyaya tekamül için gönderilmiş varlık olduğumuz kalp seviyesini de deneyimleyip en sonunda o aşkı ışıldatma noktasındayız. Hani ruh ikizi, ikiz alevler, e, karmik partnerler, bilmem neler hepsi buna hizmet ediyor. Şunu bir hatırlayalım öncelikle. Ee, onun ötesine de geçersek şu anda kozmik alan yoğun bir şekilde eriller güvenli alandan, e, o içlerindeki canavardan arınıp kısmen hayvani içgüdülerini özgür bıraktıkları bir dönem yaşıyorlar. Dişiller de biraz daha e, ışık ve rehber oldukları için bir üst basamaktan ilerlemeleri gerektiği için artık dişilin karanlık tarafını, yani o dişilin hayvani tarafını bırakıp biraz daha değerlere hizmet etmesi gereken bir döngüye girdi. Bu ne demek oluyor? Ee, eril enerjilerin hayvani içgüdülerini, doymayan o nefsi taraflarını eğer kullanmak, onların zaaflarından yararlanmak yoluna giderse dişil enerjiler bu dönemlerde kendilerini son derece değersiz hissedeceklerdir. Yetersiz erkek, değersiz kadın kombinasyonunu aşmak noktasındayız. Bu noktada kadınlara düşen üç ana görevi aktarayım sizlere. Bir, kendi ayaklarının üzerinde dur. Yani e, var olmak konusunda bir canavarın eline düşme zaafını aş. İki, kendi yaşamının, hayatının sorumluluğunu al. Onu bunu suçlama. Üç, güvende hissetmek için, yeterli hissetmek için, e, bollukta, berekette, güçlü erkeği çekmek arzusuyla beşeri, nefsi e, durumlarına yenilme. E, eğer ki dişil enerji, dişil formdaki kadın e, izleyiciler, kadınlar bu dönemde, yani kozmikte dişil enerji bunu başarabilirse Erillerde nasıl bir dönüşüm olur onu aktarayım kısaca. Eğer gerçekten dişiller bunu başarabilirlerse, ben seni evinden dolayı, işinden dolayı, arabandan dolayı, yakışıklılığından dolayı, ne bileyim beni cezbeden herhangi bir güçlü tarafından dolayı istemiyorum. Gerçekten bana eş, kadersel eş olduğun için seninle birlikte yol almak istiyorum noktasına gelmek istiyorsanız, ruh eşinden, ikiz alevden önce <laughs> daha bir duralım bakalım. Kadersel eşimizi, yani eş düşümünü, yani bu dünyada birlikte yol alacağın kişiyi çekmek istiyorsan, dişil enerji kozmik alanda bu dönemde nefsine hakim olman gerekiyor. Eksikliklerini dışarıdan telafi etme noktasında birazcık kendi nefsini törpülemen gerekiyor. Onu gözlemliyorum bu dönemlerde. Hani dans dersleri verdiğim gruplar var. Katıldığım dans etkinlikleri var. Yoga etkinlikleri var. Ve her şeyden öteye de e, gözlemciyim. Hani bir e, ruhsal rehber olmak için, bir e, bu konularda bir yol almak için e, her an bir gözlem halinde e, bir insanım. Bunu zaten biliyorsunuz. Hani kendim deneyimleyip aktarıyorum. E, kendim de deneyimledim bu durumları. Şimdi söyleyeceğim şeyler eleştiri değil, farkındalıktır. Dişillerimiz e, çok maddesel şeylere tav olma noktasında, hani bu kanal kurulduğundan beridir bu konu hep geçiyor. Çünkü bu döngü boyunca bunu aşacak dişil enerjiler. Ee, arkadaşlar, sizi dışarıdan mutlu eden, sizi dışarıdan güvende hissettiren, sizi dışarıdan değerli hissettiren her şey aksi tarafıyla gelir. Sizi çok değerli hissettirerek gelen bir insan değersizliğin dibine sokar. Sizi çok e, bolluklu, ne bileyim işte sizin kendinize veremeyeceğiniz şeyleri maddesel anlamda verebilen kişiler sizden başka bir tarafınızı alır. Enerjinizi, auranızı belki harap ederek ya da çok güvende hissettiğiniz, e, güvende hissetmek istediğiniz dışsal koşullarda e, yerler sizi kısıtlamış ve ayaklarınız bağlanmış hissettirir. Zaten benim en büyük amacım e, bunları aktarmak dişil enerjilere. Siz erilin size vermesini istediğiniz her şeyi kendiniz hayata geçirmelisiniz. Aşk, çekim yasası, iki elma, bir elmanın yarısından bir elma yapmak için değil. Ona bakıp kendinizi geliştirmek içindir. Bir kere bunu oturtalım her şeyden önce.
Karşınıza gelen kişi, potansiyel, çarpıldığınız, wow dediğiniz, hoşunuza giden şeyler ya sizde de vardır ya da onları siz kendinize verebilmeyi öğrenmek için o kişiyle buluşmuşsunuzdur. Dişillerin bunu aşmaları ve artık dışarıdan beklentilerini bırakıp sorumluluğu alıp olmak istediğin haline kendini taşımaya emek ettiğiniz sürece gerçekten sizin yolunuzdaki kişi size gelme noktasına gelir. Milyon tane yanlış ilişki yaşamak, milyon defa aynı üzüntüleri yaşamak, ikinci çakranızı, güzel tatlı cinsel enerjinizi harap etmek bir yere kadar. O bahsettiğiniz öfkeler, nefretler, bolluk tıkanmaları, yaşam coşkusu hissedememeler, kendinizi çirkin hissetmeler, kötü hissetmeler hep bunlardan kaynaklanıyor. Başkalarından aldığınız güzel ve bütünleyici şeylerin gölge tarafı da var. Buradan bir şey elde ediyorum derken buradan bir şey kaybediyorsunuz demektir. Kendi kendinize bunları verebiliyor olana kadar hayatta iki bin yirmi ikide, bu döngüde, bu dönemde sınamaya devam edecek tatlı tatlı. Kaçınılmaz. Ve dünyevi olarak da dünya enerjisiyle de bunlarla karşılaşacağız. Aslında biraz hüzünlüyüm ama elimden geldiğince aktarmaya devam ediyorum. Gerek kendi danışanlarımla, gerek dans öğrencilerimle, gerek yoga öğrencilerimle bunları paylaşmaya devam edeceğim. Kendim de ilerlerken. Erillere gelirsek, eriller gerçekten dönüşmek istiyorlar. Değişmek istiyorlar. Kendi yollarındaki kişiye gitmek istiyorlar. Eril enerji kendine gelen kadını seçmez arkadaşlar. Seçilen olmak dişil enerjinin vasfıdır. Eğer siz dişil enerji olarak, bugün çok dişillere yürüdüm <laughs> ilginç bir şekilde. Dişil enerji olarak elde etmek, almak, erkeğin yapamadıklarını telafi etmek, bir şekilde ona veren taraf olmak halini devam ettiriyorsanız doğru kişiyi çekemezsiniz. Karma çekmeye devam edersiniz. İkinci bir ipucu daha geldi. Siz kendi merkezinizde kalacaksınız. Biraz o yoksunluklarınızla yüzleşeceksiniz. İlişki bağımlılıklarınızla yüzleşeceksiniz. Erkekten beklediğiniz güvenlik duygusunu kendinizde bularak, o bolluğu kendiniz yaratarak, kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz karşılayarak biraz e, eril enerjiden uzak, biraz kendi merkezinizde kalacaksınız ki sizin erkeğiniz, sizin eriliniz size gelebilsin.
Erkekler de kendilerine hop işte canı cinsellik çektiğinde o orada, canı gezme çektiğinde o orada. Bir sürü basit kadın var. Bu kadar üzücü bir şey ki. Kadın çok diyorlar. Şu an Ege bölgesindeyim, Ege kıyı kesimindeyim. İnanılmaz bir noktada yani bu. Gerçekten hani benim sınıfımda geçenlerde yaşandı bu durum. Çocuk geldi, e, yakışıklı, potansiyelli bir çocuk. Kızlarımızın hepsi böyle beğendiler tabii onu. Bir tanesi alttan mesaj attı. E, çocukla işte bir şeyler yaşamak istedi. Ben e, tabii ki onayladığım bir durum değil. Tabii ki hüsranla bitecek ama tabii ki müdahale etmedim. E, bu gibi şeyler sizi değersizleştirir arkadaşlar. Yani ve evet, konuyu da şöyle bir toparlayacak olursak, videonun bu kısmında ara verdim. Sizlerden zaten kaçmaz. Ee, arkadaşlar istiyoruz ki herkes e, ruh eşine, ikiz alevine gitsin. Herkes kendi kalbinde o e, muhteşem sonsuz aşkla buluşsun. E, zaten amacımız da o. E, basamakları tek tek tekamül etmek. Bugünkü videonun konusu her zaman bende açık gider. Her ne kadar biraz hüzünlü bir enerji hissetsem de erilin ve dişilin e, mevcuttaki, günceldeki durumu üzerine konuştuk. E, şu dönemde eğer gerçekten ilerlemek istiyorsa dişil enerjilerimiz, aynalardan aldıkları yansımaları ya da nasıl bir kişiyi istiyorsa o kişinin vasıflarını kendinde bulmaya emek etmek için kolları sıvaması gerekiyor. Ve e, erillerimizin de artık biliyorum çok zor bir evredeler. Çekildikleri, seçtikleri kadına karşı kendilerini yetersiz hissetmek duygusunu bir şekilde aşıp e, ilişki deneyimi vesilesiyle e, hani iki kişinin bütünleşerek iyisiyle kötüsüyle e, yol alabilmesi noktasında o geri çekinik durma, güvenli alanlara saklanma, biten ilişkiyi bitirmeme, biten evlilikten çıkmak istememe gibi durumlarını geride bırakıp olmak istedikleri, çekim yaşadıkları, gitmek istedikleri yere doğru gidecek cesareti yapılandırmaları gerekiyor. Ee, videonun son bölümünü çekmiştim aslında ama nedense kaydolmadı ya da yanlışlıkla sildim, bilmiyorum. Bu şekilde toparladım. Ee, ilişkiler konularına devam edeceğim. Aynalık yasası çok önemli olacak. iki bin yirmi üç yılı gelene kadar Anne baba, aile travmaları çok gündemde olacak. Zaten altı yedi aydır bahsediyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Çok arayı uzatmadan niyet ediyorum ki hızlıca ileri konulara da değineceğim. Sevgiyle kalın. Kucak dolusu öpücükler.